Bu ne lan? Oğlum beni kim şikayet etti? Olaya baksana. Dur, gözüküyor mu? La biri beni şikayet etmiş Instagram'a. Yardım teklif etmek için iletişime geçiyoruz. Birisi senin şu anda biraz desteğe ihtiyacın olabileceğini düşünüyor ve bizden yardım etmemizi istedi. Ne yaptım ki ben? Yardımcı olabilir miyiz? Zor bir dönemden geçiyor ve destek istiyorsan yardım etmek isteriz. Bir arkadaşınla konuş. Arkadaşım yok. Yardım hattındaki bir gönüllüyle konuş. Kontürüm yok. Kendine destek olmanın yollarını bul. Bulabilsem bu durumda olmazdım zaten. Bu ne verem çelişki lan? Instagram bana yardım etmeye çalışıyor. <laughs> Beni kim şikayet etti? Vallahi sansar modumu açtıracaklar bana ya. Bak yine çıktı, yardım alabilirsin diyor bak. Almayacağım yardım. Aa, bir şey mi kaldırmış? La son fotoğrafımı kaldırmış. Şikayet etmiş bir benim. Başkalarının kendine zarar vermesine yol açabilecek bir şey paylaştığını anlaşılıyor. Değerlendirme... Allah belanızı versin ya. Fotoğrafımı yanlış anladınız kardeşim. Ben zevkine, şakasına. Şaka yapmıştımı işaretliyorum. Şaka yaptık ya. O, o gönderiyi hemen yayınlayacaksınız oğlum tekrar. Oğlum son gönderimi şey yapmışlar lan. Şimdi hepsini keseceğim. Hoş geldin kardeşim. Yakında sizden haber al- Allah belanızı versin sizin ya. Psikolojim bozuk diyorum. Böyle mi destek olunuyor insana ya? Etiket mi koyayım? Ne etiketi koyacağım ki? Fake gun mı yazayım? La Instagram'ımı mı kapattınız? Tamam, fotoğrafımı kaldırdın. Instagram'a niye giremiyorsun? Instagram'a giremiyorum la. Aa. Aha. Ha, girdim. Dur. Oğlum beni kim şikayet etti ya? Ben de senin a- çocuğu seni. Allah Allah, kim şikayet etmiş ya beni? La ne garip insanlar var. İşiniz gücünüz mü yok ya? Harbiden işleri güçleri yok ha. Hayatımda ilk defa böyle bir şey duyuyorum. Videomun kaldırıldı oldu. Gerçekten ya, mutlu olmuştum ben post paylaşınca. Çok post da paylaşmıyorum.
Dur şunu paylaşayım, beni kim şikayet ettiyse çıksın söylesin ya. Biri beni şikayet etmiş ya. Allah Allah, çok ilginç. Oğlum ben Instagram'da bir şey diyeceğim. Daha önce silahlı fotoğraf görmediniz mi siz Instagram'da Ceren falan? Ya ben gördüm daha önce ki benimki bir de fake kan, gerçek değil yani. Başlarım böyle işe ha. Hayırdır oğlum? Kim şikayet etti ya? Mete hoş geldin. Dur şu an ciddiyim. Vallahi kaldırmışlar ha postu. İnanılır gibi değil la. Instagram'a ayrı, Twitch'e ayrı. Vallahi bı- bıktım, gına geldi. İçimizden geldiği gibi paylaşım yapamayacaksak ne anlamı var bizim kişi... Bu benim kişisel profilim değil mi kardeşim? Ben bu kişisel profilimde kişisel şeylerimi paylaşabilmeliyim ya. Hani açıp da şeyimizi atmadık ya. Çok ilginç gerçekten. Gerçekten çok ilginç. Anlam akıl sır erdiremiyorum. Harbiden akıl sır erdiremiyorum. Neyse. Şarkımızı açalım ya. Şöyle biraz rahatlayalım. Vallahi bugün bir gerildim ha. Gece gece geldiler bana ha. E ne yapıyorsunuz?